Değerli izleyenler, yanımda Bandırmaspor Teknik Direktörü Sayın Mustafa Alper Avcı var. Ee, hocam ummadığımız, e, beklemediğimiz bir yenilgi. Neden e, oldu bu yenilgi?
Neden kaynaklanıyor? İlk yarı oyuna çok istekli, arzulu başladık. İyi başladık. Pozisyon bulduk. Maalesef orada bireysel anlamda gol son vuruşlardaki eksikliğimizden dolayı ilk yarı normal şartlarda o pozisyonları gole çevirebilseydik belki skoru ilk yarı soyunma odasına dört sıfır, beş sıfır girebileceğimiz bir maçtı. Lid, e, galip de girdik.
İkinci yarının başında da iki önemli pozisyon.
Evet, ikinci yarının başında maalesef cömertçe harcadık. Onun akabinde yediğimiz bir gol oyuncularımızın, işte karşı rakibin, bizim zaten en büyük sıkıntımız özellikle rakip takımlarda çabuk bir oyuncu olduğu zaman defans bloğunun arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşıyoruz. Biz bunun farkındayız. Tabii ki bunları görüyoruz ama bir taraftan da puan farkı yine yükseldi. Ama lig uzun bir maraton. Biz bunları görüyoruz, önlemlerimizi alıyoruz. Devre arası yapacağımız e, belli noktalara tabii ki bu transferler mutlaka takımın içine adapte olup ilk on birde oynayacak, bizi e, ileriye taşıyacak oyuncular olacak. üç ya da dört tane transfer yapıp bu şekilde biz inanıyoruz ki Bandırmaspor bu sene gruptan çıkacak.
Sezai ile yollarınızı ayırdınız mı?
Şu anda tam değil.
Evet. Ne, ne sorun var Sezai ile?
Şu anda bir belirsizlik var. Sezai ile bizim e, kardeşim sezon başında bizle beraber bugüne kadar takım içinde ve bize karşı en ufak bir saygısı ya da herhangi bir problemi olmadı. Sadece Sezai'nin kendi ailevi nedenlerinden dolayı tam olarak sezon başından beri istediğimiz randımanı alamadık. Onunla konuştuk, ona süre verdik.